Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel yeleğin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bakın yeleğimiz şahane güzel. Çok ben çok beğendim arkadaşlar ve e, iki model yaptım bu şekilde. Lastik modelini anlatmıştım arkadaşlar. E, yapımını videonun altına açıklama kısmına bırakacağım. Önce lastiğimizi yapıp sonra videomuzu bu şekilde modelimizi uygulamak için modelin videosunu da şimdi çekeceğim. Önce arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört modelle başladım ve yaptım ben. Modelimiz on dört ve katları arkadaşlar. Bakın on dört ve katları, bakın şöyle anlatayım. sekiz ilmek, iki ters, iki düz, iki ters, toplamda altı ilmek de burası. Toplam altı ilmek, sekiz ilmek daha on dört ve katlarından oluşuyor. Ben ise kenarı için altı, üç ilmek bu kenar için yaptım. Bakın arkadaşlar, iki tane ters, bir tane de kenar ilmek için. üç bu il, bu kenar, üç de diğer kenar için on dört ve katlarından modelimizi ayarlayalım. Artı altı ilmek fazladan atalım. O şekilde yeleğimizin büyüklüğünü küçüklüğünüzü kendimiz ayarlayabiliriz arkadaşlar. E, tığım şey pardon şişim iki buçuk numara. İpim ise ipimin e, yine ipimin markasını soranlar oldu arkadaşlar. Bakın ipim Alize Andro Angora Gold. E, şöyle numarasını da vereyim sizlere. Bakın şurada beş yüz elli yüz gram, yine altı yüz bir diye bu şekilde şöyle göstereyim. Almak isteyenler olursa arkadaşlar ipim bu. Bakın İpimi de soran arkadaşlar oldu yorumlarda. O yüzden göstermek istedim. Şimdi ben yapımına geçiyorum arkadaşlar. Fakat e, bu model üzerinde çalışacağım sizlerle. Şimdi farz edelim ki yani şu model yok. Lastiğin üzerine buradan devam edeceğim. Yapımına geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Her gün yeni model, yeni videolarla sizlerleyim. Desteklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizin desteğinizle büyüyeceğiz. İnşallah bir yerlere geleceğiz hep birlikte. Ben şimdi yapımına başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ilk şu sırayı düşünelim arkadaşlar. Yani lastiğimizi yaptık. Modelimizi bu şekilde kurabiliriz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım.
İki tane ters bakın. Bir, iki ters. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz ilmek. Bakın hiçbir işlem yapmadan düz ilmek. bir, iki tane ters. Yani ilk sırada doluyoruz. Evet. Sonrasında burada iki ilmeğimi bir kesiyorum. Burada karışıklık olmasın. iki ilmeğimi bir ördüm. Bir doladım bakın. Bir doladım. Bir, iki tane ters. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane düz. Burayı da yapalım arkadaşlar. Orada, e, burada da karışıklık olmasın bakın. bir, iki tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Burada iki ilmeğimi bir örüyorum bakın. iki ilmeğimi bir ördüm. Bir doladım. bir, iki. iki tane ters ördüm. Tekrardan yine sekiz düz. Aynı bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar burayı anlattığım şekilde dört sıra yapalım. Lastiğimizin üzerine burayı anlattığım şekilde dört sıra örelim. Modelimiz için gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Bakın şurayı tekrar anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi lastiğimizi yaptık. Lastiğimizi yaptıktan sonra dört sıra düz örüyoruz. Burada yaptığım gibi, ilk başta yaptığım gibi dört sıra düz örüyoruz. Modelimizin arka yüzünde ise tekrar şimdi arka yüzündeyiz. Modelimizi kuracağız. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki tane düzüm var bakın köşede. Burada arka yüzündeyiz. Modelimizin arkasındayız şu an. Bu en baştaki ilmeğimi ters ördüm. bir, iki defa doladım. Bir ters ördüm, iki defa doladım. Bir ters ördüm, iki defa doladım. Bir ters, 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 bakın iki defa doladım. Bir ters. Yani buradaki sekiz tane düz ilmeğimizi bu şekilde arasına iki defa dola, dolamalı olarak ters olarak örüyoruz. Burada iki tane düz. Bakın burada ilmek almıştım. Bu ilmeklerimi ters örüyorum arka yüzünde. iki tane ters. Burada iki tane düz.
Yine burada bakın sekiz tane düz ilmeğim var. Burayı da beraber yapalım. Bir ters, iki doladım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. iki doladım. Bakın ters ördüm. iki doladım. Düzlerimiz zaten belli oluyor arkadaşlar. Düz ilmekleri düz. Buradaki aldığım ilmeği ters, yanındaki ilmeği de ters örüyorum. iki ters. Burada yine iki düz ve burada sekiz ilmeğimle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Modelimizin ön yüzüne geldik arkadaşlar. Bakın buradaki yine ters ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Ters ilmeğim ters. Bakın burada düz ilmeğim var orta. Bir tane burada bir doluyorum. Bakın şu ara kısımda bir doladım. İki ilmeğimi bir ördüm. Bakın burada iki tane ters. Burada şimdi modelimize geliyoruz. Baştaki ilmeği aldım arkadaşlar. Bakın. İki dolamıştık. Bırakıyorum. Hemen yanındaki ilmeğimi alıyorum. Bakın iki dolamıştık. Bırakıyorum. Hemen yanındaki ilmeği alıyorum. İki ilmek dolamıştık. Bırakıyorum. Bakın iki ilmeği bırakıyorum. Ördüğüm ilmekleri alıyorum. Doladığım ilmekleri bırakıyorum. Bakın. Şöyle. Bu şekilde. Bakın toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimiz var şimdi. İlmeklerimin içerisine bakın iki şişimi de geçiriyorum. Burada dördüncü ilmeği bırak, bakın dördüncü ilmeğimin içinden çıkıyorum. Şöyle iki, kalan dört ilmeğimin bir kanadını çıkarıyorum bakın. Şu ilmeklerimi soldaki şişimi geçirdim bakın. dört ilmeğimi geçirdim. Bu aldım. dört ilmeğimi aldım. Bu kalan dört ilmeğimin kanadını bu şekilde içinden geçiriyorum. Şişimi çıkardım. Buradaki dört ilmeğimi bakın sol şişime geçirdim. Bu şekilde yönünü şöyle çeviriyorum. Tekrar teker teker sola alıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Sonrasında düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, Modelimiz gerçekten çok kolay ve çok güzel. Bu sıramız zor biraz. dört oldu bakın. Şimdi sıradaki bu beş, altı, yedi, sekiz. Bu sıramızda birazcık zorlanacağız ama şu arada zaten düz örüyoruz. Orayla bura dengeleşiyor. Kolay giden bir model. Şimdi bakın buradaki e, dördünü yer değiştirdik ama içinden iç kısmından ağrı yer değiştirdik arkadaşlar. Bakın bu şekilde görüntü aldı. Şimdi burada bir, iki tane ters. Bir, bakın iki tane ters. Burada iki tane ilmeğimi bir ördüm. İki tane ters, bir doladım. İki ilmeğimi bir ördüm. Yine iki tane ters. Bakın burayı da beraber yapalım. Bir, baştaki ilmeğimi aldım. Bakın ilmeklerimi çıkardım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aradaki ilmeklerimi çıkarıyorum. Bakın sekiz tane ilmeğim var. Bu dört ilmeğimi şöyle sekiz ilmeğimi de geçiriyorum. Bakın bir, iki, üç, dört ilmeğimin arasından şu şekilde kalan dört ilmeğimin şöyle geçiriyorum. Şişimi çıkardım. Bu dört ilmeğimi sol şişime alıyorum. Bakın burası biraz çapraz. Bunları çıkarıyorum. Şöyle ön yüzünden takıyorum şişimi. Sonrasında birer birer bakın iki, şöyle bu geriye kaçabiliyor, ona dikkat edelim. dört. Bakın dört tane ilmeğim. bir sırasıyla örüyorum. iki, üç, dört. Evet, dördünü bakın ördüm. Buradaki dört ilmeğimi bu tarafa geçirdim, ördüm. Şimdi kalan dört ilmeğimi bir, iki, üç ve dört. Bakın. Şimdi iki tane ters. Bir doladım. iki ilmeğimi bir örüyorum. Bakın. iki tane ters tekrar bir, iki. Bu şekilde devam ediyor. Bakın arkadaşlar, modelimiz böyle. Burası oluştu. Şimdi şurayı da söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Biz bu modelimizi şurasını dört sıra ördük ve bu modeli kurduk. Bakın ikinci modeli kurmamız için burayı yedi sıra öreceğiz. Şu kısmı yedi sıra ördükten sonra arka yüzünde yine iki dolayacağız, bir ters öreceğiz. iki dolayacağız, bir ters öreceğiz. O şekilde, yani buraya aldanmayın arkadaşlar. Burayı lastiğin üzerine dört sıra ördüm, modeli koydum. Sonrasında sekiz sıra ördüm. Pardon, yedi sıra ördüm. sekizinci sıramda modeli kurmaya başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bakın. Yine anlatamadığım yerler varsa arkadaşlar yorum kısmından sorarsanız seve seve anlatırım. Ee, modelimizi ayrı bir e, model üzerinde tekrardan çalışacağım arkadaşlar. Bunu yeleğimin üzerinde çalıştım. Sadece farklı bir iple sadece şu modeli de çalışacağım sizlerle bir sonraki videomda. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.